Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Arduino Uno kartımızı tanıyacağız ve aynı zamanda breadboardlarında nasıl kullanılacağını öğreneceğiz. Arduino Uno kartı genelde başlangıç için kullanılan karttır arkadaşlar. Dijital ve analog çıkışları vardır. Dijital çıkış ne demek, analog çıkış ne demek diye soracaksınız şimdi bana. Hemen anlatacağım. Önce kartın bir fiziksel e, yapısını inceleyelim. Burada bir adet U S B konnektörü var. Buradan biz bilgisayara bağlantısını sağlıyoruz. Burada da bir güç bağlantımız var. Buradan beş volt ile on iki volt arasında istediğiniz bir güçte besleyebilirsiniz. Zaten buradaki voltaj regülatörleri tarafından bu e, Arduino'nun kullanacağı seviye olan beş volta indirgenecektir arkadaşlar. E, aynı zamanda burada bir adet mikro denetleyicimiz var. Arduino'nun kalbi bu aslında arkadaşlar. Bu olmasa Arduino hani hiçbir işe yaramaz. Bu çipi alıp başka bir karta takarsanız da kendinize özel kartlarınızı geliştirme imkanınız var. Şimdi burada görmüş olduğunuz az önce bahsettiğim dijital ve analog pinlere geçelim. Dijital pinlerde arkadaşlar sadece açık vardır, kapalı vardır. Başka bir şey yapamazsınız. Bir su vanası düşünün. Yani sadece açabiliyorsunuz. Full güçte açılıyor su, tamamen e, tüm basıncıyla akıyor. Ya da kapatıyorsunuz, tamamen kapanıyor. Başka bir seçeneğiniz yok dijital pinlerde. Aslında P W M diye bir e, seçeneğiniz var fakat şu an için o fazla karışık. Ona hiç girmeyelim. Analog pinlerde ise bu böyle değil. İşte suyu az açabilirsiniz, biraz daha açabilirsiniz ya da tamamen açabilirsiniz. Analog pinlerde bu mümkün. Şu aşağıda görmüş olduğunuz küçük kısım analog pinler. Burada ise güç giriş çıkışlarımız var. Analog pinlerde örneğin e, bu Arduino kartımız, şu üstüne az önce göstermiş olduğum mikro denetleyici beş voltla çalışan bir mikro denetleyici. Doğal olarak buradaki çıkışlar da beş volta kadar en fazla arkadaşlar. Yani dijital pinde açık dediğimiz zaman beş volt veriyor, kapalı dediğimiz zaman sıfır volt veriyor. Analog pinler ise iki buçuk volt, üç virgül yirmi beş volt, işte üç nokta otuz üç volt gibi istediğiniz değerlere ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bunun da bir çözünürlük sınırı var. Bu da ileriki derslerde anlatacağım bir konu. Fakat şimdilik bunları öğrenseniz yeterli. Arduino kartımız bu kadardı arkadaşlar bu derslik. Şimdi gelelim breadboardlara. Breadboardlara gelmeden önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Örneğin şu elimde görmüş olduğunuz iki tane jumper kablo var. Bu kabloları birbirine bağlamak istersem eğer şöyle size göstereyim. Ve dişi erkek kısımlarını birbirine bağlayabilirim şöyle. Bağladım, evet, gördüğünüz gibi artık bu kablo tamamen bir kablo gibi davranacak değil mi? Çünkü bağlantılı. İletken kısımları birbirine bağlandı şöyle görmüş olduğunuz gibi. Peki biz bunu bir kablo daha aynı kabloya bağlamak istesek, buraya bir kablo daha bağlamak istesek ne yapacağız arkadaşlar? Kabloyla bunu yapamayız şu anda. Ya da yapabilsek bile çok zor olur, çok karmaşık olur. İşte bu yüzden breadboardlar geliştirilmiş arkadaşlar. Şurada küçük bir breadboard görüyorsunuz. Burada da büyük bir standart boyut, daha doğrusu bir breadboard görüyorsunuz. Breadboardlar şu şekilde çalışır arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz pinler. Burada kaç pin var? üç, dört, beş. beş pin. Şuradaki beş pin ve aşağıdaki beş pinler hepsi birbirine iletken vasıtasıyla bağlı. Onları da hemen şu şekilde gösterebilirim. Görmüş olduğunuz gibi altında iletkenler var ve bu pinlerin hepsi beşerli olarak birbirine bağlı. Doğal olarak siz buraya şu şekilde bu bağlantıyı söküyorum. Ee, aynı şu deliklerden bir tanesine bağlarsanız, diğerini de buraya bağlarsanız artık bu pinler birbirine Bağlantılı oldu. Şu ucu bir yere takılı olduğunu düşünün. Şunun da şu ucu bir yere takılı olduğunu düşünün. Ben bu kablonun olduğu kısma bir kablo daha eklemek istersem aynı sıradaki deliklerden herhangi birine kablo ekleyerek bu işlemi başarıyla tamamlayabilirim arkadaşlar. Ee, böyle güzel bir avantaj sunduğu için bize biz sürekli breadboardları kullanmak durumundayız. Bu videoluk bu kadar. İleriki videoda artık e, yazılımcının Hello World'ü neyse bu mikro denetleyicilerle uğraşılırken de Hello World seviyesinde olan L E D yakıp söndürme videosuyla projelere giriş yapıyoruz arkadaşlar.